Türkiye'de son bir yılda haberlerde izlediniz. Gıdaya muhtaç insan sayımız 2,5 kat artmış. 4,5 milyondan 11,3 milyona çıkmış. Emin olun, gıdaya muhtaç olmaktan fazlasını hak ediyorsunuz. Dolayısıyla daha fazlasını talep edin. Emin olun, patron sizsiniz. Hiç kuşkunuz olmasın. Bu ülkeyi kimin değil nasıl yönettiğiyle ilgilenirim. Buna bakarım diye sık sık söylüyorum. Beni nazarı dikkate almayabilirsiniz. Ama hocaların hocası, büyük tarihçimiz Halil İnalcık ne diyor ona bakın mesela. Mesela hangi kitabını okuyun? Halil İnalcık'ın Osmanlı ve Avrupa, Osmanlı Devleti'nin Avrupa tarihindeki yeri, Kronik yayınlarından çıkmış. Bir bakın. Sayfasını söylemeyeceğim. Bunu muhtaç olma durumunu vatandaş olarak siyasilerin ne kadar kötü bir performansının neticesi olduğunu, neden böyle olduğunu tarif etmiş. Sayfasını söylemeyeceğim. Niye? Ben gıcığım. Öyle düşünelim. Bulursunuz diye düşünüyorum doğrusunu isterseniz. Ama bakın. Halil İnalcık'a bakın. Efendim yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına. Sen dost ararsan koş.